Evet merhabalar. Evet arkadaşlar, Mavi Bilgisayar'a hoş geldiniz. Ben Mavi Bilgisayar'dan Kerem. Bugün sizlerle G T A dördün ikinci bölümünü çekiyorum. Ee, birinci bölümünde evet oyuna başlamıştık. Ee, şunu da söyleyeyim de yani şey olmasın. Ben şimdi ikinci bölümü çekerken bir oha. Oha. İşte bir aksilik oldu. Ee, ben bir tane görev yaptım. O görevi de anlatayım. Ee, hop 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 hop, alma lan alma lan. Arkada üstü açığı vardı bunun. İn, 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 in. Arkada üstü açığı var. Sen kime şekil şükür yapıyorsun oğlum bak. Sana alternatif yumruk atarım. İşte orada nasıl yumruk atılacak. İki tane adam dövdük, sonra bir tane adamı takip ettik. Nasıl tekme atılacağını, alternatif yumruk atılacağını falan gösterdi. Nasıl döveceğinizi gösterdi. İşte yani öyle bir şey. Roman'ı dövüyorlardı. Biz de Roman'ı kurtardık. Yine bir tane daha vursam geberecek. Sanki. Bir tane daha. Tekme. Of. Fena geberdi ama. Nerede lan o? Ana gitmiş. Lan gidiyor lan. İnşallah şurada üstü açıktır. Evet. Buldum. <laughs> Muhaha, hem de çok sevdiğim renklerden biri yeşil. Şimdi işte Roman görevi vardı. Biz de kurtardık Roman'ı. Ee, öyle bir görevdi yani. O aksilik oldu, o yüzden videoyu e, çekerken aksilik oldu. Aa, of. Adama lök diye çaktım ha. Oha. Ne lan? Boya boya sprey boya. <laughs> İşte öyle. Ana. Ana. Yürü. Pia. Escape, escape. Escape the Nico. Nico'ydu değil mi karakter? Of. Of. İyice, iyice. Arabanın şaftı kayar gibi. Bir yıldızdan bir şey olmaz demeyin. Şurada yayalar var aslında. Onlara gidip çarpacağım. <laughs> Canım çok istedi. Ola. Ola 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 ola. Neredesiniz lan? Onlar köprüdeymiş. Oha.
Çakım var la benim. Çakım var değil mi hala? Hop. Lan ne yaptın Niko, ne yaptın? Of, boynumuz kırıldı. Çek çakıyı. Çek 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 çek. Anam. Of. Ateş ediyorlar. Oy. Heh, girdim gene öyle. Şimdi ilk randevuymuş görevimizin adı. Aa, Allah kahretsin ya. Yanlışlıkla geçtim. Çok bom ya. İzliyoruz. Benim benim. Sıkıntı yok yani, açabilirsin ya. Benim. Tamam, topla aç. Yes. Karnavala. Götürelim. G P S amca sen bize yolu tarif et, ben götüreyim. Ama. Ama sen tavlama kızı falan. Ta küt pat. Dur lan, kız korkacak. Abi dur, trafiği da dakikasında birbirine kattım. Biraz güzel sürmeye çalışacağım artık arabaları. Ama yani siz oynasanız o kadar kötü bir sürüş stili var ki. Yani G T A dörtte. Aa, bu arada e, G T A beşin ilk bölümü şu anda kanalımızda mevcut. E, seyrederseniz güzel olur. Kanalda işte seyredin. Evet, beğenirseniz diğer videoları da gelecek. Diğer bölümleri diyeyim ben. Gelecek arkadaşlar. Hop. Arkadaki o ses yüzünden çok özür diliyorum. Şöyle bastırsam. Koş. Hop. Bing. Niye geldik o zaman, gidelim. Gitmeyelim mi hadi. İleride bowling salonu var. Bowling eğlenceli olur. E, gidelim. Eğlenceli olacaksa. Öyle. Bak şimdi bak bak. seksen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ne güzel sekiz yüz metre atlaması yapacaktım ama neyse boşver. Şöyle hop küt. Hadi be, atlayamadım adamcağızın. <laughs> Tak. Of, çok iyi çıkartma, çok iyi çıkartma. Ah. Oo. Tamam, çok güzel girdim bowling yerine yani.
Tamam. Hop şöyle küt. Oba. Nasıl tutuyorsun lan onu? Tam ortada değil mi? Şöyle küt. Küt. Oha. Yuh. Nereye attım ben Niko? Anam. Bak. Aa. Aa. Sus. Şimdi şöyle geri çek. İt. İt o anlamda it değil ya. Ya. Of ya. Şimdi şurada değil. Dur. Ya şöyle ya. Sinir oldum abi. Sinir oldum abi. Bu ne ya? Abi çok kazmaca yani. Şöyle. Geri çek it. Ne diyorsun Pikachu? Pikachu, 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 Picasso. Uuu, uuu, tek kaldı. Strike yapıyordum. Ya strike yapıyordum ya. <laughs> Of, adam strike yaptı şuradaki. Şöyle. Çat. <laughs> Ya yapamıyorum ya. Çok kazmayı. Geç. Çık ya. Bırakırım tabii ki de. Şimdi sekiz yüz metre arabası atlaması. sekiz yüz metre atlaması yapacak Niko. <laughs> Ee, evet. Şuradan. <laughs> Evet. <laughs> Yarışta sonuncu oluyor falan. Şaka ya, espritüel manada yaptım bunu. Evet. Şimdi şöyle bir dönüş alalım. <clears throat> Hop hop. Güzel. Oba.
Bu arada arkadaşlar şunun duyurusunu yapayım. Ee, G T A dört bitirince inşallah bitiririz. Bitirince, e, sizin yorumlara yazdığın, yazdığınızı konuşabilsem de çok güzel olur. Yazdıklarınızı yapacağım. Yani nasıl? Hani mesela abi şunu yap, abi bunu yap falan. Oha, adam cayır cayır yanıyor. <gasps> Ana, adam yanıyor lan. Vallahi yanıyor şu anda. Lan geçmeyin oradan. Geçmeyin inşallah. Allah Allah. Abla ne yapıyorsun ya? Ya kaç kaç. Heh, kaç. Of. İyice İstanbul Taksim'e döndü buralar. Ya işte bak, G T A'nın polisi bu kadar akıllı. Ya abicim önünde patlıyor lan, araba patlıyor. E niye bir şey yapmıyorsun sen? Tabii görüşürüz. Ne inşallah. Ben de seni seviyorum. Ve bug'ı görüyorsunuz. Bug'a gel. Tekerlek havada. Of. Aa, Roman'ın görevi var. Beni ara sıra arayacak. Ben arayamıyor mu? Artık geri geri gideceğim. Bunu, bu kararı aldım. Of. Vuruşa ve dönüşü gördünüz mü? Tak tak. Kitap mı? Of. Niko adamsın, sana bu kadar diyorum be. Şuna çarparsan en büyük adamlardan birisin bak şimdi. Biliyorsun değil mi? Küt. Of. Adama fena çarptım ama bu arada. Bir daha bir daha bir daha. <laughs> Tak. <laughs> Arabayla adama çelme taktım dur. Bonk bip bip bonk. <laughs> Gördünüz değil mi? Adam poponun üstünde sekti bildiğim böyle. Yani. <laughs> Bin hadi bir atlat. Orada Jeep vardı da neyse. Roman'ın görevi var. Of of. Bunu bilerek yapmadım. Of, arabaya baksana, bildiğim V gibi oldu lan. Baksana öne. Ucuz tarife. Ateşle konuş. Evet, kapı, kapa lan çeneni. Yengeme yavşama.
Hey köylü. Oğlum seni döverim ha. Oğlum bak. Seni ay eleyim lan ben. Oğlum seni döverim ama. Oğlum bağırıp çağırma. Oğlum. Lan. <laughs> Of. Benim oldu biraz oldu. Pis yok. Benim hatam. Öyle bir şey demedin. Tabii demedi lan. Bak ne diyeceğim. Ne diyeceğim lan? Madem hala ödemiyorsun Niko. Sure. Görüşürüz lan. Görüşürüz lan. Abi bana köylü dedi ama ya. Ya ama. Niko yapar, Niko yapar. Şimdi bir gelirim. Kusura bakma ama. Sıra takım tepesinde. Tamam hadi alırım. Kasanın kapısına bakmaya geldim. Biletmek. Kahve mi lan bura? <laughs> Abi ya. Abi Roman'a bayılıyorum ya. Bu oyunda en sevdiğim ikinci karakter Roman. Bunu söylemiş olayım. Abi Roman'ın esprileri beni bitiriyor ya. Bir tane o e, yazı şivesi var ya. <laughs> Kahve mi lan burası? <laughs> Falan. Çok güzel yapmışlar. Buradan Translink yapana teşekkürler. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Very good. Nice. Niye ambulans var? Dur. Stop. Stopping right now. Ah, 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 ah. Mouse yine kafayı yedi arkadaşlar. Bu araba da sağlam ha. Gömüyorsun gömüyorsun şey oluyor. Hiç böyle yamulmuyor. Yani iyi bir şey. Şöyle bir driftle alayım adamı.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir drift atayım dedim adam. <laughs> Abi olmaz böyle bir şey ya. Bunu alkışlarım ben. Yani e, <laughs> bir drift attım. Adam pert oldu. <laughs> Hop. Hoppa. Ama çok güzel vurdum. P E S'teki gibi pozisyon tekrar olsaydı seyrederdim. Fii. Para. Aman olsun para. Her şey para için mi be? Üf, bana ne be ya. Of of, polis niye ortalıkta duruyorsun ya? Bak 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 bak. Uf. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben böyle bir pro araba sürücüsüyüm. Zaten birazdan çarpacağım. Hadi geç hadi. Ya bizim ne zaman silahımız olacak be arkadaşım? Ne yapıyor lan arkadaki adam? Şimdi görürlerse onları yakalamaya çalışıyorlar. Çok normal. Sanki. <laughs> Ne ara? Oha, iki yıldız. Olsun. What the fuck? Şuradan. Lan. Exit. Oo. Lan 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 lan. Ha, çok güzel, çok güzel, çok güzel baby. Şöyle aşağı inelim de bizi bulamasınlar. Hadi. Aa, işte bu. Ben prof araba sürücüsüyüm diye boşuna söylemedim. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şimdi takla atarak oradan geçmek şimdi kimse yapamaz falan diyeceğim ama bunu bilerek bile yapanlar var yani. <laughs> Hadi artık. Lan. Aşağıdan geliyor değil mi onlar? Ha. Ben sizi burada kaybederim baby. İleride polis olmazsa sevinirim.
İleriden polis çıkmaz inşallah da araba inşallah patlamaz. Amin. Aşağı sakın inme aşağı. Allah kahretsin. İleride polis var. Onlar aşağıda yukarı çıkıyorlar. Hepsi yukarı mı çıkıyor? Evet herhalde. Dur dur ben bir yere girersem. Of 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 ya of ya. Oha! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Sen nereden çıktın lan? Çatışan mı? Ben bunları öldüremem hiçbirini. Keşke şimdi silahım olsaydı. Bir yerden aşağı atlarsam beni her türlü öldürürüm. Yani ölürüm. Arabam patlar. Şu hızlıca geçmem lazım. Seslendirme. İleride polis var. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Ana. Oğlum ben bunlardan hayatta kurtulamam. Ya arabamı patlatacaklar. Ya da ben öleceğim. Bak şimdi fake. Hop küt. O beni fake'e getirdi ama. Gideceğim zannedecekler ama. Kır direksiyonu. İstikamet. Jeremy. Çöp oldu tabii ki de. Allah. Escape, escape, escape. Escape, escape, escape. Ana! Ah, ah, sıkma, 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 sıkma. Sıkma, sıkma. Apartman tepesindeyim. Beni kimse bulamaz. <laughs> Oku. Tekrar dene. Ucuz tarife. Denesem mi? Ülo. Aa, çok yüksekmiş. Dene, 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 dene. Tekrar, tekrar, tekrar. Arıyor Roman. Roman. Roman çabuk. Pardon. Sıkmayın lan. Roman dur geliyor. Ya biri beni öldürsün. Sıkın bana, öldürün beni. Oha. Birinin arabası patladı da. Beni biri öldürsün lan. Gel sıksana da. Ha ha. Gel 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 gel. Gel sık bana. Hop. Küt. Ama ben kaçarım. Tamam tamam oğlum. Of. Fena vurdular. Abi ağza bak ağza. Tamam şimdi klibi kaydetmek için yok. Şimdi ee, son görev.
Ondan sonra çıkacağım. İnşallah yaparım bu sefer. O köprüye girmeyeceğim. Çünkü girince, e, şeyden şey oluyor. Şimdi ben buna mı atlamam lazım? Roman, senin araban çöp olmamış mıydı kardeş? E, şu güzel olmuş. G T A dörtte, G T A beşte. Hmm, şöyle bir şey var. E, şimdi mesela ben daha demin yani arabasını mahvettim. Çöp oldu. Bana şey attı, fırça attı gördüğünüz gibi. Niye benim arabamı mahvedin? Nasıl bana benim arabamı mahvedersin falan. Ee, G T A beşte de arkadaşım şey yapmıştı. İşte Mehmet veya Veli. İkisinden biri şey yapmıştı. Hatırlamıyorum fazla. Ee, Trevor'la ya da Michael'la Franklin'i dövmüştü. İkisinden biriyle Franklin'i dövmüştü. Ee, Franklin aradı mesela, niye beni dövüyorsun diye falan dedi. Yani o güzel olmuş. Şurayı hatırlayan hatırlar. O, o ayrıntılar güzel olmuş. Abi benim silahım olsaydı ben onlardan kurtulurdum da. Hani iki yıldız bir de. Ben bu görevi nasıl yapacağım ya? Uf. Of. Nice drift. Oba. Dur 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 dur. Şu an çok hızlıyım. Of. Of. Hacı. Nereden dönüyorum lan? Aa, yanlış yere çevirdim ya. Ama güzeldi yine de. Şimdi önce bir taktik yapalım. Buradan çıkılmaz. Böyle devam ederiz. Böyle gideriz. Tamam. Kardeşim gel hadi. Şimdi inşallah kurtulurum. Aziz Allah, ezan okunuyor.
Kaçıyor mu lan? Oh! Sonunda be. Lan ben seni şimdi nereye götürüyorum? Yani yakın yer. Ee, arkadaşlar şunu söyleyeyim. G T A konusunda o kadar pro değilim. Yani çarpmalar, ölmeler olacak. Hile kullanmak kesinlikle yok. Yani bunu söyleyeyim de. Şöyle adam gibi geçelim de şimdi polis molis takılır. Kötü çarptım da inşallah arabamız patlamaz. Patlarsa çünkü çok kötü şeyler olur. Çok fena sinirlenirim. Yani şöyle güzel güzel gidelim. F P S düşüyor. Geldik oley sonunda be. Ha, şöyle. Kardeş tamam gel, teşekkürler dostum. Şöyle dostum. Tamam tamam. Vice City'ndeki gibi değil bunlar. Tamam kardeşim, o zaman biz bir girelim mi? Gel bir girelim şuraya. Hadi kardeş. Roman'ın görevi var ama yapmadan önce ben burada videoyu bitireyim. Bu şirketten of sağ ol be kardeşim. Oo, ben bu arabanı alırım senin Roman. Tamam mı kardeşim? Şimdi iki dakika. Eve gideceğim. Ev nerede? Deriz ya. Heh, ev şurada. Abi üçü bir araya girmiş, gözük, gözükmüyor. İnşallah bir sorun olmaz. Çünkü iki görev yaptım. Tamam. Bence bu araba mükemmel oldu ya.
Abi şeyi çok beğendim. Plakayı görmesinler, bunlar Vice, Vice şehrindeki gibi değil. Aa, tamam. Garaja koyuyor. Yani garaja değil. Park edelim şuraya. Hop, numara arıyor lan, bu ne? Şş, dur oğlum bak. Ya kusura bakması, bırak ya. Arama beni bir de. Aa, Vlad görevi çıktı. O zaman ee, kaydedelim ve videoyu bitireyim. Çünkü hani uzadı zaten. Evet. Ee, şöyle. Bu bizim annemiz mi? Herhalde. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, like atıp yorum atmayı ve tabii ki de en önemlisi abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.